Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değişik canavarlarla dövüşeceğiz. Güç puanı kasacağız. Ve güçleneceğiz. Hayvan olacağız. Ve onlarla XP kasacağız. İnsan olmak istiyorsak buna basacağız. Arkadaşlar videomuza başlayalım. Ben bunu seçmek istiyorum. Evet, burada bir kaplan gördüm, onunla savaşacağım. Al sana, al sana, al sana. Level kaç? 294 mü? Ben daha 40 levelim. T-Rex mi? Saldırın T-Rex'e. Bizim hayatımıza karışıyor. Al sana kötü T-Rex. Vurun ona. Vurun ona. 90 vuruyor, benim pes etmem zamanım. Arkadaşlar bu arada oyuna güncelleme gelmiştir. Eğer fazla XP kasmak istiyorsanız yumurtalar bulun. Onlar bayağı bir XP veriyor ya da karakter almanıza yardımcı oluyor. Size tavsiye ederim. Ben bir şeyler... Aha bakın burada bir tane egg var. Bunu alın. Bakın size 300.000 XP verdi. Denemeyi unutmayın. Bu ne? Hayır, bana saldırmış. Olsun, senden mi korkacağım? Güneş olur erirsin. Al sana, al sana. Abi ama çok canı var, ben kaçayım. Arkadaşlar size dediğim gibi efsane, gerçek olmayan efsane olan yaratıklardan birisi King Kong. Alevli King Kong. Arkadaşlar ben burada biraz uyuyacağım. Hapiş. Hapiş. Biraz ısınayım. Oh oh. Tamam, rahatladım. Burası da soğuktu, gideyim. O ne ya? Dans edip dans edip duruyor. Dans eden kardan adam olur mu hiç? Yanından geçmeliyim hızlıca.
Aa, ayağım dondu. Çok hızlı gitmeliyim. Aa, öyle bir dondu ki ayaklarım çok acıyor. Tamam, bu at ışıkta soğabilirim. Soğabilirim diyorum, sıcaklaşabilirim. Dinozor mu? Sen bizim, ben bir efsaneviyim. Neden efsaneyim? Çünkü ben de bir değişik bir hayvanım. Bak. Bu da değişik bir hayvan. Aa, insanmış. Bakın burada bir tane tavşan var. Bak bu normal. Normal gözleri kırmızıymış. Efsane o. Aha. Sevimli tavşancık. Kaçma bakayım, seni yakalayacağım. Çok hızlıyımdır. Seni yakalayacağımdır. Al sana, al sana. Of. Ah, ben senin kadar hızlı değilim. Ah, ayaklarım. Hayır, hızlıyım, sola gitti. Hayır. Her neyse. Bakın arkadaşlar, 106 106 vuruyorum. Benden korkmalısın çünkü 106 106 vuruyorum. Arkadaşlar o sesi duyduysanız meyve satıyorlar. Benim acilen yumurta bulmam lazım. Level kasacağım çünkü. Dur, bu gemide belki şey olabilir. Burada yok. Ya. Durun arkadaşlar. Ne zamandan beri 5 dakikadır oyun oynuyoruz. Tamamdır. Arkadaşlar saat 7 dakika ya boş verin. Allahu Ekber. Kaçma. Emma sen bana mı vurmuştun?
Kaç levelim biliyor mu? 48 levelim. Ben 48 levelim, o değil. Ben hemen kaçmalıyım buradan. Çünkü burada bir çatışma oluyor. Burada yumurta var mı? Yok. Şu taraflarını da bakayım, yok. Ben yumurta avcısıyım da. Tavşanlar bırakmış onu. O yüzden almaya gidiyorum. İçinden çikolata çıkıyormuş, yiyeceğim. Arkadaşlar burada bir sürü kişi var, saldırın. Biz bir takımız. Takımsak yenebiliriz. Al sana. Canın acıyor mu ha? Çok yavaşsın. Ama canın çok fazla. Kemikken neden canın bu kadar fazla? Ayağın neden kemik senin? Suyun tükenmiş olması lazım değil mi? Çok fazla vuruyorsun. Canın çok az gidiyor. Kaçmalıyım. Ve kasılmalıyım. Patır kütür patır kütür patır kütür. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.